Limited İstanbul'dan merhaba. Kitap Kulübümüzün yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu bölümümüzde çok sevdiğimiz bir kitaptan bahsediyor olacağız. Hangi kitap derseniz Edmondo De Amicis'in yazmış olduğu İstanbul Seyahatnamesi. Bu seyahatname 1874'teki İstanbul'u anlatan bir kitap. O yüzden de pek kıymetli, pek değerli bir özelliği daha var. Bu seyahatname sadece yazılmamış, aynı zamanda çizilmiş. İçinde çok şahane o dönemin sosyal hayatını betimleyen gravürleri var. Bunlarla beraber okuyorsunuz o dönemki İstanbul'u. Pek de detaylı bir kitap. Bilmeyenleriniz için dilerseniz ilk başta da Edmondo De Amicis kim? Oradan başlayalım. Edmondo De Amicis İtalyan bir yazar, aynı zamanda da bir seyyah. Genç yaşında subayken yazdığı yazılarla ün kazanıyor, ün salıyor. Edebi birçok eserin yanı sıra da seyahatnameleri var. İspanya, Hollanda, Paris, Londra, Fas gibi yerlerde yazmış olduğu seyahatnameleriyle de biliniyor. Konstantinopolis de merak ediyor. Geliyor buraya ve çok uzun bir süre kalıyor bir arkadaşıyla beraber ve geldiğinde sadece <laughs> 28 yaşında. Kitabın bende gördüğünüz versiyonu Türk Tarih Kurumu'nun bir baskısı, 1993 yılına ait. Eğer ki Türk Tarih Kurumu'ndan bulamazsanız başka yayın evlerinin yapmış olduğu basımlar var. Oradan da bu kitabı bulabilirsiniz. Ben ta öğrencilik yıllarımda almıştım bu kitabı. O günden bugüne bir de böyle bir anlatıma vesile olacakmış. Nereden nereye? Kitabın ön sözünde şöyle bir anekdot var. Hemen kısacık bir onu da aktarmak istiyoruz. Çevireni demiş ki bizim içinde büyüdüğümüzden farklı bir fikir ve his düzeyinde yetiştiği içindir ki zaman zaman yanlışlığa düşmekte, yanlış değerlendirmeler yapmaktadır. Kitabı bugün okuduğunuzda çok fazla yanlış değerlendirme olmadığını söyleyebiliriz. Yani var ufak tefek ama öyle hani çok büyük yanlış değerlendirmeler açıkçası biz göremedik. Kitabın şöyle bir özelliği daha var. Kitap basıldıktan, yani orijinal basımı yapıldıktan 100 yıl hatta daha fazla bir zaman sonra Türkçe'ye çevriliyor. İlk basıldığında İngilizce, Almanca ve Fransızca'ya çevrilmiş ve tekrar tekrar basımları yapılmış. Bize gelmesi ve Türkçe'ye çevrilmesi de az önce belirttiğimiz gibi bir asır sonrasını bulmuş.
Başta da bahsetmiştik, kitabın içinde çok güzel gravürler var, çizimler var diye. Bu gravürler ve çizimler İstanbul'un 19. yüzyılının ikinci yarısına ait İstanbul'daki sosyal yaşamı betimleyen çizimler, gravürler. Arada seçtiklerimizi sizlerle paylaşmaya da çalışırız. Bununla beraber şunu da unutmamak gerekiyor. Yani yazar için bile 1874 tarihi İstanbul'da olmak çok geç bir tanıklık. Sonuçta fethedildiği günden o güne 4. asrını tamamlamış bir şehre geliyor ve gelmeden önce de okuduğu tarih kitapları, seyahatnameler, seyahatnamelerde aldığı notlar vesaire, onların peşinde koşuyor geldiğinde ve birçok şeyi de yerinde bulamıyor mesela. Yani böyle bir özelliği de var. Kitabın içeriğine bakacak olursak da çok farklı konu başlıkları var. En başta semtler var tabii ki de. Semt semt başlıklar var. Onun dışında da mesela büyük mezarlık, ışık, kuşlar, hatıralar, benzerlikler, kıyafet, köpekler, harem ağaları, ordu, avarelik, gece, tiyatrolar, mutfak, Ramazan gibi sosyal hayatı anlattığı konu başlıkları var. Kitap geldikleri geminin Sarayburnu'na yanaşma anı ile başlıyor. Kıyıya yanaşmadan önce son derece büyüleyici bir şekilde anlatılan şehir, karaya indikten sonra karman çorman süfli, büyüsü kaçmış bir yer olarak anlatılıyor. İzlenimi bu yönde yazarımızın ama giriş gerçekten şaşalı. Yazarın dili de çok güzel bir dil. Yani okumak çok keyifli o bakımdan. Hani edebi tarafı da var seyahatnamenin. Onu da söyleyebiliriz. Yazarımız seyahati boyunca Pera'da bir otelde kalıyor arkadaşıyla beraber. İlk yoğun gözlemini de Galata Köprüsü üzerinden yapıyor. Halkı görmek için köprüye gitmek yeterli diyor mesela kitapta. Her gruptan insanın geçtiği köprüden, kılık kıyafetlerinden, milletlerinden, mertebelerinden bahsediyor. Biliyorsunuz Osmanlı'da mertebe, mevki, kılık kıyafet üzerinden düzenlenen bir konuydu. Onun için de çok yerinde bir gözlem aslında. İşte şapkasından çarığına, serpuşundan, renginden hangi millete ait olduğunu, ne olduğunu okuyabiliyordunuz o dönem. Devamında İstanbul ile ilgili genel gözlem ve duygu durumundan bahsediyor ve İstanbul sokaklarında yürümenin nasıl bir his olduğunu anlatıyor. Gelin dilerseniz küçücük bir alıntı yapalım.
Bazı yerlerde yollar o kadar dardır ki karşılıklı iki evin çıkma katları neredeyse birbirine değer. Bu insan kafeslerinin gölgesinde günün büyük bir kısmını oturdukları yerden gökyüzünü azıcık görerek geçiren Türk kadınlarının ayaklarının tam altından yürünür. Zaman zaman sokağın bir tarafından öbür tarafına doğru hararetli bir konuşma duyarsınız. Ayak sesleriniz işitilince konuşma kesilir. Bir an için kim bilir hangi dedikodu ve entrikaya mani olursunuz. Siz kimseyi görmezsiniz ama sizi binlerce göz görür. Yalnız olduğunuz halde kalabalığın içindeymişsiniz gibi gelir. Görünmeden geçmek ister, adımlarınızı sıklaştırır, halinize tavrınıza bir çeki düzen verir, gözlerinizi yere indirirsiniz. Gördüğünüz gibi bir dış gözlemci için öyle çok daha yanlış, yanıltıcı gözlemler değil diyebiliriz. Tabii kendisini çok şaşırtan şeyler de oluyor sokaklarda. Mesela devamında hemen şöyle demiş. Bazı defa küçük evlerden birinin kapısı açılır. Bir harem güzelinin görüneceğini ümit ederek durursunuz ama onun yerine şapkalı, uzun kuyruklu elbiseli, adieu veya au revoir diye fısıldayan ve ağzınızı bir karış açık bırakarak uzaklaşan Avrupalı bir hanım çıkar. Kitabın havası genelde bu minvalde. Semt semt gezmiş İstanbul'u ya da konu özelinde aktarmış bazı şeyleri. Mesela Kapalı Çarşı'yı anlattığı bölüm zaman için oldukça etkileyici. Bunu okuyup bugün Kapalı Çarşı'ya gittiğinizde çok büyük hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Bunun dışında mesela kayıkçılardan, İstanbul'un ışığından, kuşlarından, köpeklerinden, harem ağalarından, kahvelerinden, meyhanelerinden, Ramazan ayından ya da avarelik gibi böyle hayatın içinden konuları da ele almış. Mesela avarelik ile ilgili gözlemler arasında şöyle şeyler var. Cuma Türklerin, cumartesi Yahudilerin, pazar Hristiyanlarındır. Bayramlar her dinin kendine mahsus bayramı da olsa bir kısmını kendisiyle alakası olmadığı halde tembelliğe sürükler. Türkler bu sanatta ustadırlar. İki paralık bir fincan kahveyi yarım günde içebilir, mezar selvilerinin altında kıpırdamadan 5 saat oturabilirler. Yeme içme kültürü ile ilgili anlatırken de şöyle bir gözlemi var. Her iyi Müslümanın yemeğe başlamadan önce yaptığı gibi ekmeği öpmediklerini ve her ne kadar Şeyhülislamların hükümlerine göre şarap şişesine bakmak bile günahsa da masamızdaki şişelere durmadan şehvani gözlerle bakmaktan sıkılmadıklarını müşahede ettim. Yani şahit oldum. Hani gerçekten çok sıkı gözlemleri aktarmış, bu hayatın içinden gözlemleri aktarmış. Şimdi bu ve benzer yayınlarda aslında çok sık rastlıyorsunuz bunlara. Yani bize empoze edildiği gibi değil Osmanlı, özellikle de son 100-150 yılı bayağı batılılaşmış, Bir Osmanlı söz konusu 1874'teki gözlemlerde bu yönde. Başta söylediğimiz gibi yazar için İstanbul'da olduğu zaman onun için o kadar geç kalınmış bir zaman ki kitapta Eski İstanbul diye bir bölüm var. Biz o kadarını söyleyelim. Hatta işte bu surları gezerken, sur boylarında gezerken tüm bu okumuş olduğu İstanbul'la ilgili seyahatnameleri ya da işte tarih kitaplarında okuduğu anekdotları geçiriyor kafasından. Öyle hayaller içerisinde geziyor surları aradığını bulamayınca. İstanbul'un Ermenilerini, Rumlarını, Yahudilerini de anlatmış ayrı ayrı. Bu bölümler de mevcut kitapta. Bir bölümde de Ayasofya'yı anlatmış. Ayasofya'yı çift rehberle geziyorlar. Biri Türk, biri de Rum. Her biri kendi tarafındaki hikayesini anlatıyor Ayasofya ile ilgili. O da aslında yani matrak bir hikaye. Biri kiliseyi göğe çıkarıyor, diğeri camiyi yüceltiyor. Öyle iki rehberle böyle geziyorlar Ayasofya'yı. Bunun dışında Ayasofya'nın mimari özellikleriyle ilgili de yazmış bir sürü notu var. Şimdi biz girmeyelim onları kitapta. Okursunuz eğer alırsanız. Dolmabahçe Sarayı da ayrıca yer alıyor tabii ki ve uzun yıllar sarayın hassa mimarlığını yapmış Balyan familyası için şöyle bir şey söylenmiş. Sarkis Balyan için daha doğrusu. Sarayı ilk düşünenin kendi halinde bir Ermeni mimar olabileceği akla gelmez de, daha ziyade sevda çeken bir sultanın en ihtiraslı cariyesinin kollarında uyurken rüyasında gördüğü sanılır demiş. Yani iyi bir şey mi söylemiş, kötü bir şey mi söylemiş biz tam anlayamadık ama böyle bir şey söylemiş, böyle bir şey var kitapta. Tabii kendisi baron göbeğinden geldiği için belki beğenmemiştir bizim Dolmabahçe Sarayı'nı. Ona işte hani bir cariye rüyası kadar basit gelmiş olabilir ya da tam tersi, bilemedik. Şimdi mekanlarla beraber mekanların dedikodularını, halk dedikodularını da aktarmayı ihmal etmemiş. Mesela Mahmut Kan'a, Abdülmecit kadına, Abdülaziz altına doymaz deniyormuş. Yani buna da hakim olmuş o kaldığı süre içerisinde. Sonra da uzunca halk arasında anlatılan Abdülaziz'in garipliklerine değinmiş. Tabii bunlardan emin olamıyoruz. Bunlar şehir efsanesi hikayeler de olabilir. Bunun için gerçekten geri dönüp tarihi referanslara bakmak gerekir ama kitap içerisinde eğlenceli ve ilgi çekici bir bölüm olmuş.
Kitapta uzunca Türk kadınlarından bahsetmiş. Feracenin altında her şeyin itinayla saklandığı Türk kadını tabii ki yazarımıza oldukça ilgi çekici gelmiş. Türk kadının güzelliğindense şöyle bahsetmiş. Türk kadınlarının güzelliğini tarif etmek zordur. Düşündüğüm zaman gözümün önüne bembeyaz bir yüzün, bir çift kara gözün, kırmızı dudakların ve tatlı bir ifadenin geldiğini söyleyebilirim. Bununla beraber hemen hepsi de düzgün sürer, yani fondöten, nimsi bir şey. Yüzlerini bademden ve yaseminden yapılan bir macunla beyazlaştırır, kaşlarına rastlık uzatır, çeker, göz kapaklarını boyar, boyunlarına pudra sürer, gözlerine sürme çeker ve yanaklarına ben koyarlar. Yani bu tarif ettiği şeyi hani belli bir kesim, kısım Türk kadını yapar imiş aslında da şimdi hani biz de çok emin olamıyoruz. Tam biz bunu demişken de sonrasında da görmüş olduğu çeşit çeşit Osmanlı kadınını tarif ediyor. Yazar uzun tasvirler yapmayı çok seviyor. Onun için de burun kavislerinden işte yanak gamzelerine kadar anlatmış kadınları. Fiziki tasvirlerinin dışında hal ve davranışları ile ilgili yorumları da var mesela. Kitapta Topkapı Sarayı ile ilgili de bir bölüm var. Topkapı Sarayı'nı hangi izine gezdiklerini anlamadık, ben anlayamadım ama belli bir izinle gezilebiliyordu demek ki Topkapı Sarayı o dönem. Gezmişler ve çizimleri de var. Hatta çok detaylı güzel çizimler de yapmışlar. Sadece mimarisini anlatmakla kalmamışlar. Sarayın iç işleyişiyle ilgili de detaylı anlatmışlar. İşte Zülfülü baltacıları, bostancıları, kubbealtı vezirlerini, kemankeşleri, mızraklı askerleri vesaire hepsini yazarımız anlatmış. Ondan önce ise Topkapı Sarayı'nın mimarisi ile ilgili şöyle bir tespiti var. Onu da aktaralım. Bizans mimarisini taklit etmeye başlamadan evvel, fethi takip eden ilk senelerde Türklerin ortaya koydukları hemen bütün abidelerde görülen Arap ve Acem karışımı bir üsluptadır. Evet, öyledir. Osmanlı mimarisi budur arkadaşlar. Mesela camiler kısmında da şöyle bir anekdotu var. Hemen hemen bütün camiler Justinianus Bazilikası örnek alınarak yapılmıştır diyor. Hepsinin büyük kubbesi, onun altına yerleşmiş yarım kubbeleri, avluları, revakları vardır. Bazıları Rum haç şeklindedir. Fakat İslam dini her şeyin üstüne kendine mahsus rengini ve ışığını yansıtmıştır. Evet, böyle yapmıştır. Bir sistemi almıştır, sentezlemiştir ve geliştirmiştir Osmanlı. Özellikle de bunu en çok Mimar Sinan döneminde yapmıştır. Orada zirve yapmıştır.
Şimdi belki size evet öyledir dememiz rahatsız edici gelmiş olabilir ama gerçek bu. Üstelik hep gözümüzün önünde olan bir örnek üzerinden her zaman doğrulanabilir bir tespit. Ne derseniz, nedir derseniz bu örnek söyleyelim. Bakınız Ayasofya. Bir de genelde kubbeli cami mimarisi hep Mimar Sinan'la özdeşleştirilir. Halbuki Mimar Sinan'dan önce de bir çatı kapama sistemi olan tek kubbeli cami uygulamaları var Osmanlı'da. Edirne'ye ve Bursa'ya gittiğinizde Mimar Sinan'ın hocasının yapmış olduğu camileri görürsünüz. Onlar da tek kubbelidir ya da büyük kubbe etrafında diğer kubbeler şeklinde sistemlerdir. Bunlar mimari sistemlerdir. O dönemin tekniğidir kubbe. Akustik özellik verme özelliği de var. Evet, ama daha da önemlisi büyük alan geçmede kullanılıyor kubbe. Geniş alanları kapamada kullanılıyor kubbe. Ve kubbe, hani Ayasofya 500 MS 500 bizim Osmanlı mimarisi işte 1299'dan sonra başlayan bir şey. Beylikler döneminde de var. Aydınoğulları'nda vesaire görebiliyorsunuz kubbeli camileri. Ama bir sistemdir. Ve evet, öncesinde Arap ve Acem stillerini, üsluplarını taklit ediyoruz. Mardin'e gittiğiniz zaman orada daha net görebiliyorsunuz durumu. Yani doğuya gittiğiniz zaman orada daha net. Sonra batıya geldiğinizde daha batıyla sentezleşiyor mimari gibi gibi. Evet, kitapta başka bir ilginçlikse o dönem İstanbul'da bir Yeniçeri Müzesi olduğunu öğreniyorsunuz. Bunlar böyle tahtadan yapılmış, boyanmış, eski adetlere göre giydirilmiş mankenlermiş mesela. Onun dışında türbelerden bahsediyor, dervişlerden bahsediyor. Dervişlerden bahsettiği kısımda hayal kırıklığına uğramış. Şöyle ki beklediği o ulvi ağırbaşlı dervişler yerine birbirine el ense tokat şakası yapan dervişlerle karşılaşmış ve hayal kırıklığına uğramış. Yazarımız kitabın sonlarına doğru Çamlıca Tepesi'ne çıkıyor. İlk İstanbul'a girdiği gün gibi sis var. Manzara yavaş yavaş açılıyor. İlk gün heyecanını hatırlıyor. Bir yandan da artık şarka doyduğundan bahsediyor. Hatta çuvaldızı kendine batırarak son günlerini Batılılara özgü kendini beğenmişlik ve bıkkınlıkla geçirdiğini yazıyor.
En çok da Pera'daki arkadaşlarından ayrılacağı için üzüntü duyduğunu belirtmiş. İşte yazarımız Pera'da bir otelde kalıyor. Kaldığı otelde de kendisi gibi Levantenler var, yabancılar var. Onlarla işte bu kaldığı süre içerisinde dostluklar kuruyor. Onlardan ayrılacağı için üzülüyor tabii ve bir hayal kuruyor. Bir gün sihirli bir değnekle hepsini bir masada bir araya getirmeyi çok istiyor. Şimdi işte o zamanlar cep telefonu olsaydı, kameralar olsaydı selfie'ler çekilirdi, hatırası kalırdı. Yetişememiş oralara yazarımız ama kitabı günümüze kadar, bize kadar, şimdiye kadar gelmiş. Dileği o gün gerçek olmamış ama bugün başka bir sihirli değnek sayesinde başka İstanbul severleri bir araya getiriyor. Bizden bu kadar, bu bölümden de bu kadar. İnşallah bir sonraki bölümde görüşmek üzere.